Herkese iyi akşamlar. Galatasaray Kayserispor maçının ardından sizlerle beraberim. Ee, Başakşehir Spor, Başakşehir maçının ardından e, gelen ilaç gibi bir galibiyet oldu. Ee, önce direkt bence şey e, kadrolarla girelim. Oradan taktik falan ilerleriz. Ee, Galatasaray'ın bence en ideal on biri başladı. Sol bek bence değişebilir. Onun yerine Dubois veya Kazımcan olabilir. Ben Kazımcan'ı bekliyordum şayet. Ee, yine en ideal on birine yakın bir kadro vardı. Ee, kalede Muslera, defans hattı e, Boey, Nelson, Abdülkerim ve Adekugbe'ydi. Orta sahada da Oliveira, Torreira ve en ileri, en ilerideki dörtlülerde dörtlüde e, Rashica, Mertens, Kerem ve Icardi'ydi. E, kesinlikle bence bu dörtlünün bu sene bozulmaması gerekiyor. En ideal o dörtlü, hatta en ideal on bir bu. Orta sahanın bir şeyin bence hiç bozulmaması gerekiyor. Yani, ligin ilk başlarında mesela Oliveira'nın olmadığında Galatasaray'ın bir oyun kurmada bir problemin olduğunu, hani o pas istasyon konusunda problemi olduğunu görmüştük. Ee, Kim Boş bence çok iyiydi. Ben en çok top kapan oyuncuydu. Ee, orta sahada. Ee, onun dışında oyunu çok güzel yönünü değiştirdi. Çok güzel toplar dağıttı. Teknik de hareketli, teknik paslar da verdi. Ee, güzel maç oldu onun için. Ee, onun dışında mesela Nelson'un da e, şu iki maçta oynamadığı iki maçta da yenilmemiz e, onun defansif açıdan ne kadar önemli olduğunu, hem Boey'i hem Abdülkerim, hatta Oliveira'yı da onun, onun da eksikliğini, belki bir Torreira da olabilir. Çünkü Torreira e, bu maçta birkaç kere gördük ilk yarıda özellikle. E, on kişi kaldıktan sonra Kayserispor pek varlık gösteremedi. İlk yarıda mesela Torreira çok baskıya gidiyor. İleri çokça açılıyor. Baskıya gidiyor. E, ve bazen onun olduğu bölgede Galatasaray açıklıklar verebiliyor. Arada bir, birkaç e, ilk yarıda birkaç yerde gördük bunu. E, o yüzden hatta belki gelecek sene için şöyle bir altı numara, bir sabit duran böyle bir altı numara olabilir. Hani yerini pek terk etmeyen öyle bir altı numara gelebilir belki. Şöyle biraz uzun boylu. Ee, geçtiğimiz senelerde Okay Yokuşlu istemiştik. Onun tarzında bir oyuncu. Ee, öyle bir transfer gelebilir. Ha, Torreira kötü değil. Hani öyle bir şey demiyorum. Torreira bence bizi taşıyan adamlardan biri. Ee, sadece uzun toplarda biraz sıkıntı yaşıyor. E, çünkü boyundan ötürü hani onun yapabileceği bir şey yok onda çok. E, ama yerdeki oyunda <laughs> her zaman kendini fark, fark ettiriyor. Ondan yana bir problemimiz yok. E, onun dışında ideal on birden diyorduk. Hani Nelson'un, şey Oliveira'nın kesilmemesi gerektiğini. Boey zaten yeri sabit. E, Muslera sabit. Abdülkerim e, her daim görev bence o olmalı. Yerine Kaan Ayhan oynar onun. E, ama Kaan Ayhan'la bence Abdülkerim'in aynı anda oynaması gerekiyor. Çünkü ikisi de böyle e, çıkan stoper olarak oynuyor. Hani Abdülkerim bolca ileri çıkan bir adam. E, Nelson onun arkasını topluyor. Zaten o olmadığında gördük. E, Kaan da öyleydi. Hani Başakşehir maçında gördük.
Kaan da çok şey ileri çıkıyor pas atmasa. Pas attığı, attığı paslar çok iyi ama e, defansif anlamda biraz S O S verdi. E, Nelson'un kesinlikle olması gerekiyor bence. E, onu da söyleyeyim tekrardan. E, onun dışında Mertens'in o ilerideki oyun akıllı olması, oyun aklı olması, top alma, pas almaya gelmesi, e, o dar alandaki yeteneği, o dar alanda çabuk karar verme yeteneği, e, onu da bence kesinlikle vazgeçilmez yapıyor. E, Kerem şayet çok ileride inisiyatif alan, görev alan, hani içeri doğru geçip hem bekine alan açan hem de içeride topla buluşup e, derin pas deneyen, e, bu maç çok e, kilit pas denedi. E, Icardi, e, onun dışında başka e, işte Mertens'e falan e, derin paslar denedi. Onun dışında Rashica kesinlikle oynamalı. Zaniolo ne yaparsa yapsın. Kesinlikle bu sene bence Rashica ile oynamalı. Zaniolo müthiş bir yetenek, bir yıldız, müthiş bir dünya yıldızı ama Rashica gibi bir desteği yok takıma. Yani desteği yok dediğim e, bir defans yardımı şeyi yok. E, kesinlikle Rashica oynamalı o yüzden. Sürekli geriye geliyor. Kaç kere ilk yarıda kaç kere geriye şiddetli depar atıp topu aldığı var. Topu almışlığı var. Defansa yardımı çok iyi. E, hatta şey, onu izleyince şey görüyorum biraz. Hani Manchester City şey maçını izledik. Bayern Münih maçını izledik. Manchester City kon- kontra yiyor. Bayern Münih kontraya çıkıyor. Ee, Manchester City, Manchester City altı kişi geriye şiddetli depar atıyor. Yani kontra falan kalmıyor. Ee, e, Rashica da aynen Galatasaray bunu sağlıyor zaten. Mertens de geri dönüyor. O da geri dönüyor. E, Torreira bilhassa çok iyi döner. Oliveira'nın biraz o konularda zaafı var. E, hatta bazen gol edilmişliği var. E, zaten ama onu gel onu gelirken öyle bir şey, şey zaafının olduğunu biliyorduk. E, onun dışında Icardi kesin kötü de oynasa oynamalı. E, o küstürülmeli bu adam. Zaten bu maç e, önceki maçlarda olduğu gibi hani fiziksel olarak kötüydü, hazır değildi. Ne, e, hiç böyle olduğu yerde duruyordu. Şimdi maç daha çok hareketli oldu. üç tane attı çıktı adam. E, yirmi dört pas atmış, hepsi isabetli. E, onun dışında dört şutu var isabetli, üçü gol. Yani tabii ikisi penaltı gerçi ama hatta kaçırdı bir tanesini, dönün topu attı. Ee, ama kesinlikle Galatasaray'ın ideal on biri bu. Zaten ilk yarıda e, özellikle golden sonra o baskıyı arttırdı ve baskı sonucu kazanan toplarda birçok pozisyon buldu. Hatta ikinci gol öyle geldi. Ee, ilk gol de baskıyla geldi diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Ee, Oliveira kazandı. Ee, Kerem'e verdi. Kerem de müthiş bir pas verdi ki, e, Icardi'ye. Ters koşu yaptı Icardi. Ee, karşı karşıya güzel de çalımladı oyuncuları ve attı golü.
E, maçla ilgili şunu söyleyeyim. Galatasaray bildiğimiz oyununu oynadı bence. E, o baskı oyunu, şey oyunu. E, baskı oyunu eski kadar, şimdi bu maç bence ilk gole kadar e, baskı oyunu yine böyle bir iki maç e, bir, bundan önceki birkaç maçlık süreçteki gibi böyle çok işe yaramıyor gibi gözüküyordu hani. Şeyden dolayı artık takımlar hani uzun çıkıyor ya. E, Kayserispor neredeyse hiç, hiç böyle pasla çıkmadı. Sürekli uzun vurdular ileriye doğru. Ve genellikle Torreira'nın olduğu yere vuruyorlar. Torreira'nın e, yani adam boyundan ötürü kısa. O yüzden e, orada problem yaşıyor. Artık takımlar öyle çıkıyor genellikle. Ve e, bize de bir baskı genellikle çok kurmuyorlar kendi yarı sahamızdayken. Hep kendi yarı sahalarında karşı, e, karşılıyorlar. Hani oraya geldiğimiz zaman büyük bir baskıyla karşılaşıyoruz. Takımlar artık iyice kapanıyor Galatasaray'a. Ee, ama Galatasaray yani ilk golü bulduk. Ee, ilk golden sonra e, müthiş bir baskı oyunu geldi. E, hemen ardından ikinci gol geldi. E, Icardi on sekizinci dakikada atmış. Rashica da yirmi üçüncü dakikada attı. beş dakikada iki gol. E, ondan sonra Kerem'in aldığı bir penaltı var. Penaltı geri gelen. Torreira'nın aldığı bir penaltı var. Yani dört sıfır oldu ilk yarıda maç. E, ve kırmızı gördü Kayserispor. Orada zaten maç bitti. İkinci yarı Galatasaray çok rahat bir futbol oynadı. Hatta ileriye e, önceki maçlarda bir hata olarak şey yapmıştı Galatasaray. Okan Buruk e, Gomis'i, Mata'yı, Zaniolo'yu, Icardi hepsini aynı anda aldıydı. Ve bunlar geriye çok dönen oyuncular olmadığı için e, orta sahaya çok yük, yük bindiydi ve e, Konyaspor maçında bu, bu yüzden kaybetmiştik. E, Kupada da Başakşehir maçında Galatasaray gol arıyordu. E, neredeyse bütün orta sahaları çıkarttı. Torreira yorgun. Oliveira'yı ortaya tek başına bıraktı neredeyse. Ve neredeyse hiçbir geri misal dol şey içeriye doğru şişirmeye döndü top. Hani birçok kanat oyuncusu, bek oyuncusu var. İçeri çift falan, çift santrafor. Hani orta yapıyor Galatasaray. Dönen topu alacak adam yok. Ee, böyle bir problem olmuştu. Mesela bu maçta aynı şeyi yaptı ama takım dört şey dört sıfır öndesin. Ee, ayrıca rakip takım on kişi kalmış. Şimdi bunu bilerek mi yaptı? Hani bunun farkında olarak mı yaptı acaba? Yoksa yine aynı şey daha çok gol atalım diye böyle bir şey yaptı. Bilmiyorum ama şey zannediyorum hani zaten dört sıfır öndeyiz, çok bir şey olmaz. Hani iyice atak oyuncusu alalım ki hapsedelim, şey yapalım. Ee, daha çok gol bulalım böyle. Seyircimiz biraz daha şey e, ferahlasın, şey bir rahatlasın. Güzel bir maç sunalım dedi bence. Ben bunun olduğunu düşünüyorum.
Ee, onun dışında söyleyebileceğim ne var? Ee, Zaniolo'dan bahsetmişim demişim. Çok güzel bir gol attı. Adı zımbaladı doksan adeta. Ee, ama kesinlikle dediğim gibi Rashica oynaması lazım bence. Ee, maç hakkında öyle çok konuşulacak bir şey yok aslında. İlk yarı Galatasaray öne geçtikten sonra gerisini baskı oyunuyla götürdü. Ee, orta sahada kaptığı toplarla özellikle çok etkili oldu. Ee, başka söyleyebileceğim çok bir şey yok. Ee, inşallah önümüzdeki maçlarda da böyle devam eder. Liderliği bırakmamalıyız. Ee, inşallah. Yani Galatasaray bu maçı, bu, bu maçı kazandı. Hafta sonunda rahat bir şekilde giriyor artık. Fener'le Beşiktaş üstünde, özellikle Beşiktaş. Şimdi onlar da biraz umutlandı. Hani zor bir ihtimaller var ama biraz umutlandılar. Ee, Trabzonspor onları bir yenerse veya beraberlik de olursa, olursa e, gayet güzel, gayet güzel olur bizim için. Ee, Ankara Gücü bir Fener karşısında sürpriz yapsa müthiş olur. Ee, onun dışında söyleyecek başka bir şeyim yok. Ee, galibiyetimiz hayırlı olsun. İnşallah böyle devam eder. Bir kere yenilgi sundum. İnşallah daha da sunmam. Ee, kendinize iyi bakın. Ee, bu haftalık bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.